Şimdi bu konu transferin önüne geçmiş bir konu. Ee, tarafların açıklamaları böyle. Önce Murat Özbostan'la başlayayım, bir olayın haber tarafını konuşalım. Sonra Ahmet abiye de yol açılmış olur. Şimdi transfer öncesinde böyle bir gündem oluşturulması konusunda ne düşünür Sabah Gazetesi Spor Müdürü Murat Özbostan?
Ya bir kere tabii konu komisyon kısmı yeni ama sonuçta bir buçuk iki yıldır e, uzayan bir e, süreç var.
Bu var.
Yani eski e, Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir zamanında yapılan bir başvuru var. E, arkasından işte Sayın Mehmet Büyükekşi'nin geldiği bir yıllık dönem var. Bir yıllık dönem içerisinde üç dört defa bu konu kendisine soruldu. O da e, her seferinde bizim önceliğimiz Türk futbolunda başka sorunlar var. Daha sonra bu konuya e, bakacağız dendi ve e, tekrar Futbol Federasyonu Başkanı seçildikten sonra da e, ilk icraatlarından bir tanesi de böyle bir komisyonun kurulması oldu. Yani e, konu tabii çok <clears throat> iki taraf açısından da e, iki tarafta kendine göre haklı sebepleri var. Yani ben burada bu doğru yapıyor, öbürü yanlış yapıyor diye e, açıkçası bir net bir cümle kullanmayacağım. Çünkü şimdi bir anda işte bin dokuz yüz elli dokuzdan önce e, Türkiye'nin o yılki şartları içerisindeki ulaşım sorunları, ulaşım ağı e, olmadığı için e, yerel e, şeyler, işte İstanbul Mahalli Ligi, İzmir Mahalli Ligi, Adana Mahalli Ligi, Trabzon, Adana Mahalli Ligleri var.
Sana soru abi, düz soru. Kabul edilmeli mi edilmemeli mi?
Bu, bu, yani bu kabul edilip ya da edilmemesiyle ilgili ben bir yorum yapmam. Sonuçta artık oraya bir komisyon kurulmuş. Bu komisyonun içerisinde kaç kişi var?
Tarihçiler var.
Bu bilgileri nereden alacaklar? Yani sonuçta Futbol Federasyonu'nun elinde bin dokuz yüz seksen beşten önceki maç sonuçları yok deniyor. Yani şimdi böyle bir arşivi yoksa Futbol Federasyonu'nun kütüphaneye gidip işte ne bileyim Beyazıt Kütüphanesi'ne gidip oradan mı bakacaklar? Gazete küpürlerine mi bakılacak? Ne bileyim yani nereden bulacaklar? Kulüplerin e, komisyon üyeleri Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın kütüphanesine gidip arşivlerine gidip arşivleri mi karıştıracaklar? Ya da Türkiye'de e, bu arşivciliği çok iyi yapan insanlar vardı. Onların arşivlerinden mi faydalanacaklar? Kemal Belgin'den mi faydalanacaklar? Onun görüşünü mü alacaklar? Atıyorum Kemal abiden. Yani nasıl nasıl bir e, şey e, yapacaklar bilmiyorum.
Kemal abinin görüşü belli.
Ama ben biraz önce elli dokuzdan önce mahalli ligler var ve bu mahalli liglerde şampiyon olan takımlar var. Yani Trabzon'dan da var, Ankara bölgesinden de var, İzmir'den de var, İstanbul'dan da var.
Hepsi, hepsi.
Ama İşte, Türkiye'nin o yılki, yani Cumhuriyet'in e, o yıllarında ulaşımla ilgili e, sorunlar olduğu için, yani İstanbul'u durun, İstanbul şampiyonu ile İzmir şampiyonu, Ankara şampiyonu, Trabzon şampiyonu, bunları bir araya getirelim ve bir e, Türkiye şampiyonu belirleyelim diye bir durum olmamış. Yani oradaki liglerde şampiyon olmuşlar. Şimdi Fenerbahçe'de diyor ki ben benim orada şampiyonluklarım var diyor. Ben bunları istiyorum diyor. Yani bu araştırmanın sonucundan senin soruna yanıt vereyim. Tamam. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. Önce onu söyleyeyim. Ama bu ne zaman son? Bir kere bunun çok hızlı sonuçlanması lazım. Bu iş artık böyle bir buçuk iki yıl süremez. Yani bunu hemen e, çalışmalara komisyon neyse bence Futbol Federasyonu sitesinden de açıklasın. Kardeşim komisyon kurulmuştur. Tarihçi şu var, spor adamı bu var. Efendim eski futbolcu bu var. İşte İzmir, Adana bölgesinde o zaman maç oynayan, yaşayan ne bileyim şu var. İzmir'den bu var. Tarihçiler var, onlar var, bunlar var. İşte komisyon şöyle çalışmalarına başladı. Ön raporunu Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine en kısa zamanda sunacak.
Sundu.
Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi de bir karar alacak.
Şimdi
Şimdi bir saniye. Şimdi bölgesel lig maçları oynanmış. Ee, biraz önce dediğim gibi e, biraz tabii doksanlara kadar da bunun tartışması yok. Bir de işin bu kısmı var. Yani Sayın Başkan diyor ya, ya yirmi yıldır filan yani bir tartışma olmamış. Şimdi sosyal medyaya göre <laughs> bakıldığı zaman yani ya da iddialar şu yönde, öyle diyelim. İşte Galatasaray şampiyonlukta e, gerideyken, Fenerbahçe'nin gerisindeyken şimdi dört şampiyonluk değil mi Ahmet abi önüne geçmiş durumda. Yani böyle bir tablodan dolayı mı bu
Hayır, yıldızlar verildi mi ki önüne geçti diyoruz.
şampiyonluk sayısı Galatasaray'ın fazla değil mi?
Evet.
Yani ben yıldız falan karıştırmıyorum şu anda.
elli dokuzdan sonrası fazla.
Ga- hayır, son yıllarda Galatasaray atağa geçmiş, Fenerbahçe'yi geçmiş ve dört şampiyonlukta önde.
Evet. Dört şampiyonluk önde.
Şimdi ben de denilen ne? Fenerbahçe bu dört şampiyonluğun şeyinden dolayı, rahatsızlığından dolayı bunu işte bir buçuk iki yıl önce gündeme getirdi. E, sonuçta bak bakın lig başlayacak, biz ne konuşuyoruz? E, yani konuşulan konulardan birisi de bu şampiyonlukların işte e, iade edilmesi.
İade edilmesi.
Yani artık madem bu yola girildi, madem böyle bir komisyon kuruldu, bu komisyon dediğim gibi çalışmasını yapar, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine verir.
Ama orada
Ben diyorum ki bir şey olacağını sanmıyorum. Ama tabii ki değerli Futbol Federasyonu yönetimi işte komisyonu kurmuş. Mesela Nobel ödülü de bin dokuz yüz birde verilmiş.
bin dokuz yüz birde Nobel ödülleri verilmeye başlanmış. Ama bin dokuz yüz on birden önce de edebiyat var, sanat var, e, ressamlar var, yazarlar var. Ama ödül töreni yok. Yani ödül verilmiyormuş yani. Ama bin dokuz yüz birden sonra verilmiş. Yani o, o zaman başlamış.
O o zaman başlamış yani.
Öncesi yok yani. Şimdi bir şey, bu da bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra başlamış yerellikler. Yani böyle bir durum var. Böyle bir benzetme belki yapılabilir. Yani o yerellikmiş, orada kaldı. bin dokuz yüz elliden sonra normal ligler başlamış. Genel lig başlamış. Yani onun için mahalli liglerdeki şampiyonlukların yani genel şampiyonluk bilmiyorum sayılması mantıken bana doğru gelmiyor. Ama değerli tarihçiler ne düşünecekler, nasıl bir e, rapor sunacaklar, fikirleri nedir? Fenerbahçe böyle iddia ediyor, Galatasaray böyle söylüyor. Beşiktaş kulübü ne bileyim ben onun hiç açıklamasını duymadım mesela Beşiktaş'ın. Trabzonspor'dan bir şey duymadım ki Trabzon Yerel Ligi'nde de e, şeyler var, orada da takımlar var. E, İzmir'den bir Sayın Göztepe e, eski onursal başkanı herhalde şu anda. E, e, Mehmet Sepil bir açıklama yaptı.
Sa- Murat abi, abi Sepil.
Ben komisyon kurulmasını çok doğru buluyorum e, ve sonucunu bekliyoruz diye. Yani karışık bir konu. Ben futbolun dönersem bu konu lig başlar, bunun tartışmaları, gerilimi devam eder. Benim üzüleceğim nokta bu.
Şimdi Murat abi ben şunu sormak istiyorum.
Onu söyleyeyim.
Şimdi hocam abi. Tamam yıldız vesaire ama burada şu şöyle bir gerçek de var. Evet. Şimdi belki ön planda Fenerbahçe var ama şimdi Fenerbahçe'nin bu girişimi daha önce Ali Bey söylemişti. Burada herkes kendine göre haklı. elli dokuz öncesinde dediği gibi işte Göztepe var, daha başka takımlar var. Şimdi isimlerini bilmiyorum ama onların da haklarının teslim edilmesi konusu var. Yani burada sadece özne Fenerbahçe kulübü üzerinden bakarsak belki bir tartışmanın içine, bir kaosun içine sürükleriz birbirimizi. Dolayısıyla şimdi burada Fenerbahçe cephesinden baktığında Ahmet Akçan, Fenerbahçe kendi için bundan önceki diğer takımlar için de aslında bir mücadele veriyor. Ama Galatasaray'da diyor ki, başkan diyor ki Dursun Bey iflas etmiş tüccar eski defterleri karıştırırmış diyor. Yani başkan da Dursun Bey de kendi yani elli dokuzda yasal olmuş, öncesini boş verin diyor başkan. Galatasaraylılar da bu noktada haklı. Şimdi bu iş nereye varır Ahmet abi? Yani bu iş sadece yıldız meselesini aşmış durumda şu anda. Şimdi diğer kulüpler de hak arayışına başlayacak. E biz de şampiyon olduk. Peki. Diyelim ki komisyon kararı verdi, federasyon uyguladı. elli dokuz öncesi şampiyonluklar iadesine karar verildi. Ne olacak? Şimdi bu kulüplere para vermeniz lazım. O hakları değil mi abi?
O ikinci, ikinci safhası olayın o. Yani eğer oradan öyle bir şey çıkarsa tabii ikinci bölümde perdede diyecek ki şu naklen yayın şeylerinden gelen gelirleri bir toplayalım, bize borcunuz var diyecek.
Tabii. Tabii. Borcunuz var diyecek. Bir, iki, kupa törenleri yapılması lazım.
Evet.
Sen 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 de haklısın Aykut.
Şampiyonluk kupası takdimi.
<laughs> Nasrettin Hoca fıkrası.
İşte burada herkes haklı. Kameraman haklı. Rejide Özgür Akay haklı.
Ahmet Hocam ne düşünüyor? Ahmet Hocam ne diyor? Bu verilsin mi?
Furkan Bozoğlu haklı.
Şampiyonluklar verilmesin mi?
Ya şimdi
Hocam siz araştırmışsınızdır
Tek soru, tek soru, tek soru.
çok çok net
tarihsel olarak.
Tek soru.
bizim zamanımızda, paramızda, gücümüzde, enerjimizde hepsi belli, sınırlı. Biz enerjimizi, zamanımızı, paramızı boş yere harcıyorsak Türk futboluna sağlamamız gereken katkıyı sağlayamayız. Ama onu doğru kullanırsak Türk futbolunu herkesin hem yıldız hem de para kazanabileceği bir seviyeye ulaştırırız. O yüzden benim çok kısa görüşüm, bunun bence hiç gündeme bile gelmemesi lazım. Ya madem gündeme geliyor, madem insanların bu konularda e, en azından araştırılmasını e, istediğine yönelik düşünceleri var. Federasyona kadar gitmiş. Şu an olanları yok sayalım demiyorum. Federasyon da komisyon kurmaya karar vermiş. Komisyonu kursunlar, araştırmalarını yapsınlar, bir sonuca varmaya çalışsınlar. Tabii o komisyon bunlar sayılsın sayılmasın kararını zaten vermeyecek. Federasyon verecek. Oradan çıkacak karar da benim görüşüme göre de aynen sevgili Murat Özbostan'ın söylediği gibi bir değişiklik olmayacaktır. Yani biz koskoca yazın bugüne kadar olan bölümünü Arda Güler'le geçirdik. Şimdi Arda kulübüne gitti, antrenmanlarına başladı, haftaya maçlarına da başlayacak. Çok da keyifli maçları var. Şimdi bu boşluğu da bu konularla dolduruyoruz ama bence çok gereksiz konular. Çünkü şöyle girelim, yani biz de hemen kapatayım konuşmayayım dersem bu yetersiz olacak. Sevgili Aykut, dedin ki bir haksızlık var. Önce haksızlık ne? Onu bir konuşalım. Gerçekten haksızlık var mı?
Var mı işte ben
Hayır, bence yok. <clears throat> Niye? Murat diyor ki bölgesel veya yerel şampiyonalar. Evet, bunlar yapıldı mı? Yapıldı. Gitsinler o şampiyonaların sonucu alınan kupalara baksınlar. O kupaların hepsi kulüplerin müzelerinde vardır. O kupaların üzerinde elli dokuzdan sonra olduğu gibi bin dokuz yüz örneğin iki bin yirmi iki yirmi üç Türkiye Ligi şampiyonluğu mu yazıyor yoksa İstanbul şampiyonluğu mu yazıyor? İzmir şampiyonluğu mu veya başka bir isim mi yazıyor? Orada bile bunları görmek mümkün. Ve şunu artık biz kabullenelim. Günümüzde hep kurumsal yapıdan bahsediyoruz. Kurumsal yapıda sürdürebilirlik çok önemli bir konu. Sürdürebilirlik de şudur. Eğer bir kulüp, şahıs değil bir kulüp bir yere bir söz veriyorsa, bir imza atıyorsa, bir anlaşma yapıyorsa ondan sonra gelen herkesin de buna uyması lazım. bin dokuz yüz elli dokuz sezonundan itibaren Türkiye'deki bütün kulüpler, o dönemde Süper Lig'de olmayanlar dahi, sonradan lige dahil olduklarında E, bundan sonra elli dokuzdan sonra alınacak şampiyonluklar için bunlar Türkiye şampiyonu olarak kabul edilecek.
dahil.
Daha sonra o yılda da değil, Kemal abinin tavsiyesiyle yıldız hesapları devreye girmiştir. Ve yine kulüplerin yayın geliri elde ettikleri o dönemde de ya bu yayın gelirinin bir kısmı elli dokuzdan sonraki şampiyonlara orantılı bir şekilde bölünerek dağıtılsın diye bir karar al, almış, al, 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 alınmıştır.
O, o nasıl olacak hocam orantılı?
Hayır Aykut, zaten orantılı dediğim kaç şampiyon olduysan o şamp o ona ona Galatasaray yirmi üç pay alacak ona ayrılandan.
Muhalefet olsun diye sormuyorum. Merak ettim o.
Fenerbahçe on dokuz şampiyonluğu var, on dokuz pay alacak.
He.
Orantılı dediğim bu. Yani herkes aldığı şampiyonluk sayısına göre o,
O zaman bu Galatasaray'ı da yarıyor baktığında.
hayır yarıyor değil. Şu an şu an var olan şampiyonluklar bunlar Aykut.
Ha şimdiden bahsediyorsun. Tamam hocam.
Hayır, elli dokuzdan bu yana Galatasaray yirmi üç defa şampiyon olmuş.
elli dokuzdan sonrası.
Galatasaray yirmi üç pay oluyor. Fenerbahçe on dokuz olmuş, on dokuz pay oluyor. Şampiyon olan bütün takımlar şampiyonluk sayısına göre bu gelirlerden pay alıyorlar. Bu da elli dokuzda başlamadı zaten. O zaman gelir de yoktu. Ne zaman ki federasyon yayın haklarından dolayı bir gelir elde etmeye başladı. O zaman kulüpler oturdu, anlaştı. Bu gelirleri buna göre dağıtıyorlar.